Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Video başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün MediaMarkt'tan Oppo Reno15 Pro 5G bir cep telefonu satın aldım. Bunun tanıtımını yapacağım. Şöyle gri bir kutusu var. Üzerinde şöyle bir görsel var. Bu görsel Aurora mavisi. Ürünümüzün rengi kuzey ışıklarından ilham alınarak verilen bir renk. Ve onun arka görseli de aynı bu şekilde. Bunu kutuya da işlemişler. Aurora mavisi olarak. Oppo Reno15 Pro 5G. Şöyle kutumu açıyorum hemen. Bakalım kutumdan neler çıkacak. Sıkı bir kutulama yapmışlar. Biraz zor açılıyor. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kutumu şöyle kenara koyuyorum. Şu üstte şöyle bir ayrı bir Oppo bir kutusu var. Kutusundan ne çıkacak? Şöyle bir kılıfımız var. Bakalım rengi neymiş? Şeffaf bir kılıf arkadaşlar. İçinden kılıfı çıkıyor. Ayrıca kılıf almanıza gerek yok ama harici farklı renkler istiyorsanız kendiniz değerlendirebilirsiniz. Bu ürünün iki tane rengi var. Bir Aurora mavisi, bir de Alacakaranlık kahvesi. Ama ben Aurora mavisini tercih ettim. Yaklaşık bunun ağırlığı 188 gram. Elinize aldığınızda hissediyorsunuz zaten 188 gram olduğunu. Onun haricinde özelliklerinden bahsedeyim. 12 GB RAM var bu cihazda ve 512 GB hafızası var. Depolama alanı var. 6.32 inç bir ekrana sahip arkadaşlar. Full HD çözünürlüğe sahip. 120 Hz bir ekran yenileme hızı var. 120 Hz. 1.07 milyar renk barındırabiliyor. Kamera olarak arka kamera ultra geçiş, şöyle ultra geniş açı diyor. 50 megapiksel, görüş açısı 6P lens olarak geçiyor. Geniş açı 200 megapiksel bir kamerası var. Telefoto 50 megapiksel bir kamerası var ve 50 megapiksellikte bir ön selfie kamerası var arkadaşlar. Yani 4 tane kamerasından bahsediyor. Ve genelde bu Oppo'ların en büyük özelliği kamerası ve kamera çekimi gerçekten profesyonele yaklaşıyor. Vlog ustası olarak geçiyor zaten. 8 çekirdekli bir işlemciye sahip bu cep telefonumuz. 6200 mAh bir bataryaya sahip. Hemen şöyle kutusunu açtığım zaman garanti belgesi zaten içinden çıkıyor. Onun haricinde şöyle diğer kullanım hızlı başlangıç kılavuzu falan Oppo Reno Pro 5G cep telefonu şeklinde çıkıyor. Şöyle şu neymiş? Şunu şöyle cep telefonumu koyayım. 80 Watt hızlı şarj adaptörümüz çıkıyor. 80 Watt olduğunu görebiliyorum. Adaptörümüz için USB kablosu. Onu destekleyen bir USB kablosu. Her kablo tabi bu 80 Watt'ı desteklemez ve sim kartı çıkarıp takmaya yarayan bir aparat arkadaşlar. Şöyle şu kutumu şöyle kenara almak istiyorum. Şunları da şöyle koyayım. Garanti belgemiz, şeffaf Kılıfımız ve cep telefonumuz. Onun haricinde başka ne özelliği var? Bakıyorum şimdi. Yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü gibi sensörleri var. Renk sıcaklığı sensörü. Yani renk günlük ortamın ışığına göre ekranı açıp kapayabiliyor. SIM 2'yi destekliyormuş. SIM kart nano SIM kart şeklinde diyor ama SIM 2'yi de destekleyebiliyor. Demek ki iki tane SIM takılabiliyor arkadaşlar. Onun harici özelliklerine baktığım zaman işletim sistemi Color OS 16 olarak geçiyor. Kutu içeriğinde dediğim gibi telefon, şarj aleti, USB veri kablosu, sim çıkartma aparatı, koruyucu kılıf, hızlı başlangıç kılavuzu, güvenlik kılavuzu olarak geçiyor. Şu tek parça ovma camdan bahsediyor burası. Tek parça ovma bir cam yapmışlar ve Aurora mavisini olarak isimlendirmişler. Kuzey ışıklarından ilham aldıklarını söylüyorlar ve şöyle yaptığım zaman gerçekten kuzey ışıkları gibi parlıyor. Ve arkası Aurora mavisini hak ediyor o ismi. Çok güzel bir simli gibi bir kısmı var burada ve tek parça bir camdan bahsediyor. Elime şöyle attığım zaman çok böyle kaygan değil. Hafiften böyle simli gibi bir yapı elime geliyor ama güzel bir hissiyatı var. Yan tarafları alüminyum çıta yapmışlar. Hem güzel görünsün diyor hem sağlam olsun diyor. Komple alüminyum çıtadan ibaret. Şöyle baktığım zaman şurası şöyle arkası, yanları ve altta şarj kısmı var. Şöyle bakıyorum USB SD kart kısmı nereye takılıyor? Şurada bir kısım var. Tahminim SD kart kısmı buraya takılır diye düşünüyorum. Çünkü yanlara bakıyorum başka harici SD kart kısmının SIM kartın takılacak kısmı yok. Şuraya takılıyor arkadaşlar. Şuradan da şarj oluyor. Ağırlığı 188 gram dedim. Ve güzel bir telefon. Hemen şöyle bastığım zaman ekran görüntüsü güzel. Daha kurulumunu gerçekleştirmedim. Hatta beraberce kurulumunu da gerçekleştirelim. Türkçe diyelim. Sonraki diyelim. Türkiye. Diğer videomda göstermek istiyorum aslında size bunu. Bu videonun tanıtımı, telefon tanıtımı olarak ilk bir bu kadarla bırakmak istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir görseli var. Baktığım zaman çok güzel, çok kibar duruyor. Elinizde avucunuzda çok güzel geliyor. Hafiften bir ağırlığı var. Ve ekran parlaklığı da gerçekten güzel arkadaşlar. Videomu burada sonlandıracağım. Herhangi bir aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.